Aşık Miskini, bin dokuz yüz altmış dört senesinde Kars'ın Kağızman ilçesinde dünyaya geldi. Kimlikteki adı Sait Küçük'tür. Babasının adı Hayrettin Bey, annesinin ise Şadiye Hanım'dır. Baba tarafı eski adıyla Kızılkilise, yeni adıyla Yankıpınar köyündendir. İlçenin Dere mahallesine yerleşen yerlilerdendir. Anne tarafı ise Irak Zaho'dan İran'a, İran'dan Ağrı'ya, daha sonra Ağrı'dan da Kağızman'a göçen Kürtlerdendir. İlkokul ve ortaokul öğrenimini Kağızman'da, yüksek öğrenimini de Kars'ta gördü. Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi Sosyal Bilimler Bölümünden mezun oldu. Kuzeydoğu Anadolu aşıklık geleneği ve şiirleriyle yetişti. Şiir yazmaya ve saz çalmaya ortaokul döneminde başladı. Hece vezniyle yazdığı ilk şiirleri yerel gazetelerde, ilk serbest şiiri de bin dokuz yüz seksen dört senesinde Milliyet Sanat Dergisi'nde yayımlanarak, Genç Şairler Antolojisi'nde yer aldı. Sadık Miskini mahlasıyla, Cem, Nefes, Folklor Edebiyat, Türk Edebiyatı, Aşık Veysel, Serhat Dergisi, Serhat Kültür, Sarıkamış gibi çeşitli dergilerde yazdı. Çeşitli sanatçılar tarafından bestelenen şiirleri özellikle bin dokuz yüz doksanlı yılların ikinci yarısından sonra Arif Sağ, İsmail Özden, Canan Başkaya, Ünal Fırat, Songül Karlı, Seher Dilovan, Erdal Erzincan, Tolga Sağ, Kıvırcık Ali, İlyas Salman gibi sanatçılar tarafından okunarak geniş çevrelerce duyuldu. Aşık Miskini'nin şiire olan ilgisinin yanında yöre kültürünün düzenlenmesi, yöre aşıklarının eserlerinin başka kaynaklara aktarılması ve kitaplaştırılması gibi çalışmaları da yer almaktadır. Kağızman Folklor Derneği kurucularından ve başkanlarından olan Aşık Miskini, Folklor Derneği'nin Sesi ve Aras isminde aylık bir gazete çıkardı. Aşık Miskini daha çok hece vezniyle yazdığı şiirlerle tanınmaktadır. Bunun yanı sıra divan şiiri, serbest şiir gibi diğer türlerle de ilgilenmiştir. Yaklaşık bin tane mani yazan Aşık Miskini edebi türler konusunda hayli bir ürün sahibidir. Ayrıca bin civarında özdeyişi de bulunmaktadır. Sadık Miskini, Emine Hanım ile evlidir. Bahar, Oğuzhan ve Bilge Berat adlı üç çocuk sahibidir. Gözlem adındaki yerel bir gazetenin yazı işleri müdürlüğü görevini yaptı. Aşık Miskini hala Kars'ın Kağızman ilçesinde yaşamaktadır.